Pijamaskeliler karargaha geri dönüyor. Baykuş kız, bu seferki uçuş hareketin harikaydı. Gerçekten çok güzel uçtun. Ay kızıyla birlikte ben bile korktum. Teşekkür ederim kertenkele. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Aynı sizler gibi çocuklar, harikaydınız. Evet arkadaşlar, yine harika bir görevi tamamladık. Biraz dinlenmeye ne dersiniz? Harika deriz. Queen Bee, efendim Lena Ruj, bu ortadaki toybox nedir? Evin ortasında bunun ne işi var? Aa, ben ona hediye aldım. Kime aldın? Ben ona pijamaskelileri hediye aldım. Geçen görevde bize çok yardım etmişlerdi. Harika düşünmüşsün. Ben nasıl oldu böyle bir şey düşünemedim. Gerçekten çok iyi fikir. Keşke benim için de bir tane alsaydın. Olsun, hiç önemli değil. İkimiz birlikte veririz. Hadi onları arayalım mı? Davet edelim. Tamam olur. Dur telefonu getireyim. Hmm, demek pijamaskelileri toybox almışlar. Bunu hemen Romeo'ya haber vermeliyim. Hı hı. Evet. Anladım. Tamam. Kertenkele ve kedi çocukla da konuşurum. Onlar da isterlerse tabii ki geliriz. Tamam. Oldu. Hoşça kal. Arkadaşlar, Lena Rouge ve Queen Bee bizi davet ediyorlar. Onlara yaptığımız yardımlar için bizi evlerine davet ediyorlar. Şimdi bugün mü? Ama biz çok yorgunduk. Biliyorum ama kırılmalarını istemedim. O yüzden tamam dedim. Sizin için de bir sorun yoksa gidelim lütfen. Tamam olur, gideriz. Ay kızı, bu ne acele böyle? O kadar hızlı geldin ki rüzgarından üşüdüm. Söyleyeceklerimi bir an önce duymak istersin diye düşündüm Romeo. Bugünkü baykuş kız faciasından sonra ne söyleyeceksin acaba, merak ediyorum. O sadece bir hataydı. Baykuş kızın beni yenmesine izin vermezdim yoksa. Eminim öyledir. Hadi söyle bakalım. Queen Bee ve Lena Rouge Toybox hediye edecekler pijamaskelileri. Onları evlerine çağırıyorlar. Hmm, demek Toybox almışlar onlara. İşte bunu bozmamız lazım. O Toybox'u almalıyız. Onunla biz oynamalıyız. Ben de böyle düşüneceğini düşündüm zaten Romeo. Hadi gidelim. <laughs> Geliyorlar mı? Evet evet geliyorlar. Yaşasın. Hadi şu Toybox'u saklayalım. Merhaba arkadaşlar. Davetiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar, sizin için bir hediyemiz var. Hediye mi? Hiç gerek yoktu. Evet, hiç gerek yoktu böyle bir şeye. İçimizden geldi, lütfen kabul edin. Bize Toybox mu aldınız? Harikasınız çocuklar, gerçekten bu hediyeyi çok sevdik. Güzel güzel oynamanız dileğiyle.
Teşekkürler, harika. Ben en çok Toy Box'u seviyorum. Ben de seviyorum. E ben de seviyorum. Hepinizin sevmesine çok sevindik. Bak işte oradalar. Toy Box da orada. Şimdi hızla zıpla ve o Toy Box'u al bana getir. Tamam Romeo, hemen. Hey, o da neydi? Çok hızlı bir şey geçti. Toy Box'umuz. Onu almışlar. Kim almış olabilir? Benim bir tahminim var. Romeo. Olabilir mi gerçekten? <gasps> Hadi çocuklar, hemen gidip Toy Box'umuzu geri alalım. <laughs> Pijamaskeliler gelmeden hemen bunu açacağız. Aferin sana ay kızı. Bu sefer gerçekten güzel iş başardın. Teşekkürler Romeo. Bakalım içinde ne varmış? Bir tane sakız. Kutudan hangi oyuncak çıkacak acaba? Pijamaskelilerden önce oynamalıyız onunla. İçinden bir çerçeve mi çıktı? Ne? Bir çerçeve mi? Ben oyuncak bekliyordum. Evet, ben de hayal kırıklığına uğradım. Bu ne böyle? Pijamaskeliler gelmeden hemen bunu yok edelim. Romeo, tam tahmin ettiğim gibi hediyemizi sen almışsın. Üstelik bir de açmışsın. Olamaz, sana inanmıyorum Romeo. Bize ait bir şey nasıl açabilirsin? Bu çok yanlış. <laughs> İyi yaptım, açtım işte pijamaskeliler. Ama içinden oyuncak falan çıkmadı. Kötü bir çerçeve çıktı. Ne? Çerçeve mi? Ne kadar güzel bir hediye. Hepimizin fotoğrafını koyarız. Evet, gerçekten çok güzel bir hediyeymiş. Benim fotoğrafımı da koyacak mısınız pijamaskeliler? Sence Romeo, gerçekten bunu yapacağımızı düşünüyor musun? Benim fotoğrafımı da koyun, benim fotoğrafımı da koyun. Hiç sanmıyorum Romeo. Sen şansını kaybettin. Hmm, pijamaskeliler ve onun arkadaşları. Hadi eşyalarımızı alıp gidelim. Biz açamadık ama olsun. Arkadaşlar çok merak ettik. Alabildiniz mi toy box'ınızı? Evet aldık ama maalesef açılmış bir şekilde. Romeo açmış. Olamaz. Çok üzgünüz. Önemi yok. Önemli olan içindeki hediye. Hediyenizi çok beğendik. Çok teşekkür ederiz. Beğenmenize çok sevindik. Güle güle kullanın. Hepimizin bir fotoğrafını çekeceğiz ve içine koyacağız. Gerçekten mi? İşte bu harika bir fikir. O zaman gülümseyin. Hey hey, ben çıkmıyorum. Kertenkele çabuk gel. Gülümseyin.